Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yatırımsız bir şekilde mining yapabileceğiniz bir web sitesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu web sitesinde Tron mining yaparak yatırımsız bir şekilde ödeme alabilirsiniz arkadaşlar. Ben ödeme aldım. Videonun sonlarında ödeme kanıtını da size göstereceğim. Şimdi açıklama kısmından linkimi bıraktım. Linke tıkladığınızda sizi böyle bir arayüz karşılayacak. Buradan FaucetPay'de bulunan Tron adresinizi yazacaksınız ve bir de şifre belirleyeceksiniz. Belirledikten sonra captcha doldurup Start Mining dediğinde otomatikman kendisi kaydolacak ve giriş yapacak sisteme. Ben kaydolduğum için direkt giriş yapacağım. Sistem içerisinde size detayları anlatacağım. Direkt giriş yapayım. Bir dakika. Site açıldı. Her yeni kullanıcıya bir HZ hızı veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi minimum çekim tutarı yok. İstediğin tutarda para çekebilir, yani Tron çekebilirsin burada. Maksimum çekim tutarı 100 Tron. Zaten 100 Tron'a gelene kadar epey bir zaman geçer. Siz minimum çekim tutarı olmayan tutarlar çekersiniz. Ben de mesela %15 birikmiş. Ben şimdi biraz onu çekeceğim. Size de göstereceğim nasıl çektiğimi. Bir 5 dakika evvel de çektim. 7403 Satoshi miktarında. Onu da size göstereceğim FaucetPay'de. Diyeceklerim o kadar. Sadece kendisi otomatik kaydolduğunuz için kendisi mining'e başlatacak. Siteyi kapatsanız dahi kendisi otomatik kendisi arka planda mining yapacak. Kapatın siteyi, hiçbir telefona zarar olmaz sizin. Siteyi kapatın. Bekleyin, kendisi otomatik mining yapar zaten. Çekim tutarını da göstereyim size, çekim kısmını. Burada withdraw bölümü var. Tabi burada paket de alabilirsiniz hızınızı yükseltmek için. Ama yatırım yapmayın. Bunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar yatırım yapıyor. Site 2 gün içerisinde kapanıyor. Yatırımı gidiyor. Yazık yani. Tron da şu an 60 kuruş herhalde. Tam tutarını bilmiyorum ama yazık, yatırım yapmayın. Yatırımsız kazanç bölümünden kazanın. Burada mining yapılan tutarı gireceksiniz. Aşağıda da zaten ben şurada göstereyim. Minimum çekim tutarı yok. Maksimum çekim tutarı 100 diye. Bende kaç satoshi varmış? %16 0,0000 116 diyelim. Ve yok, 5 sıfırmış. Confirm withdraw diyelim. Bakalım gönderecek mi? Gördüğünüz gibi gönderdi. Şimdi FaucetPay'e girelim. Ben 5 dakika evvel de çekmiştim. Şunu 2 dakikada kaydolayım arkadaşlar. Bir dakika. Yani giriş yapayım. 985 524 985 524 Login diyelim. Site içerisine geldik. Bakalım gelmiş mi ödememiz. Gördüğünüz gibi 116 Tron, yani Satoshi Tron gelmiş hesabımıza. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Başka bir yatırımsız kazanç bölümünde görüşmek üzere. Kendinize